Doğada maddeler genellikle karışım halinde bulunur. Tuz su ile, kum metal parçacıklarıyla, yağ su ile karışık haldedir. Bilim bu karışımları ayırmak için özel yöntemler geliştirmiştir. Tanecik boyutu farkı ile ayırma yöntemleri. Eleme yöntemi, katı katı heterojen karışımları ayrıştırmak için kullanılır. Büyük parçacıklar elek üzerinde kalırken, küçük parçacıklar deliklerden geçer. Süzme yöntemi katı sıvı veya katı gaz karışımları ayırmak için kullanılır. Filtre kağıdının gözenekleri sıvının geçmesine izin verirken katı parçacıkları tutar. Diyaliz yöntemi sıvı katı kolloid karışımları ayrıştırmasında kullanılır. Yarı geçirgen membran küçük moleküllerin geçmesine izin verirken büyük molekülleri engeller. Bu yöntem böbrek diyalizinde yaşamsal öneme sahiptir. Kaynama noktası farkı ile ayırma yöntemleri. Katı sıvı, homojen karışımların ayrıştırılmasında kullanılır. Örnek olarak tuzlu su çözeltisi verilebilir. Ayrımsal damıtma farklı kaynama noktalarına sahip sıvıları ayırır. Düşük kaynama noktalı sıvı önce buharlaşır ve ayrışır. Örneğin alkol su karışımında yaygın kullanılır. Çözünürlük farkı ile ayırma yöntemleri. Özütleme yöntemi ile katı maddelerden çözünebilen bileşenler ayrılır. Çay yapımında sıcak su çözücü olarak kullanılır ve yaprakların özünü çekerek rengini ve tadını alır. Kristallendirme yöntemi ile çözünmüş katıların sıvıdan ayrılması sağlanır. Sıvı buharlaşırken çözünmüş katı madde geride kalır. Tuz üretiminde yaygın kullanılan bir yöntemdir. Ayrımsal kristallenme ile farklı çözünürlükteki katılar ayrılabilir. Çözelti soğutulduğunda daha az çözünen madde önce kristalleşir. Bu yöntem karışık tuz çözeltilerini saflaştırmak için kullanılır. Yoğunluk farkı ile ayırma yöntemleri. Ayırma hunisi birbiri içerisinde çözünmeyen ve özkütleleri farklı olan karışımları ayrıştırmak için kullanılır. Örneğin yağ su, mazot su. Flotasyon yöntemi yoğunluk ve yüzey özellik farklılıklarını kullanır. Yoğunluğu fazla olan maddeler çökerken, yoğunluğu az olan maddeler yüzeyde kalır. Bu doğal ayrışma prensibi endüstride yaygın kullanılır. Mıknatıs ile ayırma yöntemi demir, nikel, kobalt gibi metalleri ayrıştırmak için kullanılır. Ayırma teknikleri günlük hayatımızdan endüstriye kadar geniş kullanım alanına sahiptir.